Depremin tabii o deprem bölgesinde yaşayıp orada bulunup depremi bizzat yaşamak, o binaların içinde olmak, o bambaşka bir şey tabii. Onu hiç yani orada olmadan anlamak mümkün değil. Ama diğer taraftan da televizyondan seyreden çocuklar da var bu süreci. Olup bitene şahitlik eden, gören, evde konuşmalara şahitlik eden. İşte şimdi biraz önce biz Hatay'dan Adem Metan'la konuştuk. Bunu seyreden işte şimdi bu saatlerde çocuklar da var.
Evet, ben ama şöyle bir şey söyleyeyim. Yani sözünüzü kesiyorum, kusura bakmayın.
Estağfurullah, buyurun.
Çünkü birkaç yer, eğer şu anda bu programı seyreden çocuk varsa lütfen ya televizyonu kapatın. Yani ya da çocuğu bir yere gönderin. Yani burada bu tartışmasız bir, eğer başka oda varsa tabii ki şu anda birçok evin çok kalabalık olduğunu vesaire biliyoruz. Belki bazen kapatmak bu programı ya da başka bir programı seyretmemek bazen daha iyi olabilir.
Konu tabii bizim programdan ibaret değil.
Ya evet, siz yani gündüz saatlerinde de var aynı şeyler.
Yani, tabii yani işte YouTube'da, Instagram'da, orada.
Yapabildiğimiz kadar.
Hı.
Yani
Şimdi bu çocuklar bir şekilde yapabilse aileler ne güzel, ebeveynler. İdeali bu anladığım kadarıyla.
yapılabilir de gözüküyor. Birçok kişi yapıyor.
Peki yapılamayan durumlarda ki ben yapılamadığını çokça görüyorum. Artık yani çocukların ciddi anlamda televizyon, sosyal medya, bu işte şey aracılığıyla bu görüntülere, bu olup bitenden de haberdar olma gerçekleri var. Bu da bir nevi bir travma yaratıcı mı?
Evet.
Bu çocukların şimdi onların okula başlama dönemleri, onların tabii o ne olacak?
Yaratır. Yaratır. Yani yaratırı da şöyle söylüyorum. Yani 1999 depreminde Adapazarı Gölcük bölgesinde yaptığımız bir müdahale çalışmasında 3 yıl kadar süren bir çalışmaydı. Samsun ve İzmir bölgesinden kontrol gruplarımız vardı. Yani bizim yaptığımız iş bir işe yarıyor mu kontrol etmek açısından? Hani oralardaki çocuklarla bizim çocuklar arasında fark var mı diye baktığımızda Adapazarı Gölcük bölgesinde %80'ler civarındaydı travmatik stres belirtileri veren çocuklar ilk günlerde, ilk aylarda. Aynı dönemde İzmir ve Samsun'da da bu oran sıfır değildi, %20 idi. Ve bu çocuklara 18 diyeyim, çok net rakamı söyleyeyim, birinde 18, birinde 20 gibiydi.
20.
Televizyon seyretme süreleriyle orantılıydı. Televizyon daha çok seyreden çocuklarda bu ihtimal daha yükseliyordu. Şimdi tabii hep travma üzerine duruluyor. Travma demek bazen yanıltıcı olabilir. Yani burada bir tehdit edici bir olayla karşılaşmış durumda olduğumuzda, örneğin işte enkazda kalmak, ölümlere tanık olmak, yaralıları görmüş olmak, çocuklar açısından özellikle söylüyorum. Ya da ilk günleri aç susuz ya da üzerinizde bir battaniye ya da bir çadır olmadan geçirmiş olmak riskleri çok arttırıyor birincisi. Yani bu şu anda olmuş durumda zaten burada. Ama bu çocukların kim olduğunu bilmek, Bunu sormak, bunlar öğrenilebilir. Bu çocuklara ruh sağlığı ile ilgili öncelikleri vermek şu anda alanda yapılan işlerden birisi. Birçok yerde ruh sağlığı hizmetleri organize olmuş durumda. İkinci kısım tabii geçmiş travmaları olanlar. Belki rastlıyorsunuzdur, dinleyenler arasında da olabilir. 1999 depremi başta olmak üzere birçok başka afette kendisi ya da yakınları etkilenmiş olanlar da bu olaylar vesilesi bir tür tetiklenmiş durumda. Hani faylarla ilgili kullanılan terimi kullanırsak burada bir tetiklenme olmuş durumda. Reaktivasyon olmuş vaziyette. Bu da önemli bir kısım insanı çok ciddi sarsıyor. Fakat doğrudan eğer enkaz altında kalmak ya da afet bölgesinin hani böyle çok can alıcı bir şekilde etkilenmemiş olan kişilerde de, bizler de dahiliz buna, ruhsal etkisi daha yaygın, daha sinsi olan kayıplarımız, kayıpların çokluğu. Yani beni en çok bu afette hem şehirlerin, kültürlerin, Antakya'yı düşünün nasıl bir şehir olduğunu, Kahramanmaraş öyle bir şehir, adını şu anda söylemediğimiz birçok ilçe, hepsi güzel ve bırakın güzelliğini, güzel olup olmamalarından başka birilerinin şehri. Bunların bildiğimiz anlamda ortadan kalkmış olması birçoğunun ya da bir bölümlerinin bazılarının ortadan kalkmış olması çok yıkıcı bir kayıp. Can kayıplarının boyutu şu anda kestiremediğimiz, şu andaki sayı zaten çok çok yüksek bir sayı. Bunların hepsi bizim üzerimize çöken bu ağırlığın nedenlerinden birisi. Bunu aşmak üzerine kafa yormak, fikir üretmek, insanların görüşlerini almak, toplumsal olarak bir canlanma nasıl olur? Bu kaybettiğimiz kayıplarımızın acısını unutmayacağız ama onu kolektif belleğimize nasıl geçiririz? Ve dolayısıyla bir hatırlayan birileri olduğu zaman insan bir acıyı, bir şeyi unutabiliyor. Ben devamlı hatırlamak zorunda olmaktan çıkıyorum en azından. Nedenle birbirimizin acısına saygılı olmak, acı çeken, öfkeli, kızgın, gergin yurttaşlara kızmamak çok önemli.
Çok sorulan bir soru da tam bu bahsettiğiniz deprem bölgesinin dışında yaşayan ama bütün olup bitenlere sizin gibi, benim gibi tanıklık eden, her gün bu haberleri okuyan insanların yaşadığı hisler. Özellikle insanlar şunu soruyorlar. Diyorlar ki mesela bazı dinleyici, izleyicilerimiz var şu an.
Bu haberleri seyrettikten sonra her akşam mesela iş yerinde çalıştığı insanlarla vedalaşarak evine gidenler var. Bu gece İstanbul, çünkü sonuçta İstanbul'da da bir deprem riski var ve çok ciddi bir deprem riski var. Bu gece mi olacak acaba o deprem diye bunu düşünerek uyuyamayanlar var. Hepsi şu an sizin ağzınıza bakıyor ne diyeceksiniz diye.
Benim ağzıma bakıyorlarsa <laughs> yani yeterince yardımcı olamadığım için üzgünüm. Çünkü
Ha belki de bir psikiyatriste gitmek yani bunun şeyi çaresi. Çünkü uyuyamamak.
diyor sanmıyorum. Yani tabii ki bir semptomları gidermek, iyi uyumak önemli bir şey. Yaşamı sürdürmek. Ama yaşamın rutinlerini, örneğin işe gidip geliyor olmak başlı başına bir kısmı. Ama şöyle diyelim, güvende hissetmekle ilgili konuşuyorsunuz.
Biraz önce söylediğiniz gibi.
Güvende hissetmekle ilgili konuşuyorsunuz. Güvende hissetmek çocuklukta da böyle, yetişkinlikte de böyle. Sırtımızı yaslayabileceğimiz, güvenebileceğimiz bir şeyler aramayı getiriyor. Neye sırtımızı dayanacağız?
Evinin sağlam olup olmadığını bilmek de o güven hissinin bir parçası mı?
Çok önemli bir şey. Yani açıkçası bu bir evimizin sağlam olması gerekiyor. Sağlam değilse sağlamlaştırılması gerekiyor.
Yani bundan emin olduğunuzda o endişe, o uykusuzluk.
Önemli ölçüde hafifliyor, kesinlikle hafifliyor. Yani ona rağmen endişeniz varsa o daha bir kontrol edemediğiniz bir durum anlamına geliyor. O zaman destek almak önemli ama evinizin sağlam olması tabii ki çok önemli.
Yani evinizin sağlam olduğunu bilmiyorsanız uykusuz kalmanız çok anormal değil anladığım kadarıyla.
Evet, dediğim gibi çok anormal bir zamanda yaşıyoruz. Şu anda bu konuyu belki 10 yıl sonra ya da 10 ay sonra hatta birisi seyretse şu anda konuştuklarımıza baktığında birçok şeyin geçerliliğini yitirmeyeceğini tabii söyleyebiliriz ama belki şu kaygı ve korku düzeyi daha farklı düzeyde olacak. Çünkü çok anormal şartlarda yaşıyoruz. Farkında değiliz belki ama böyle bir durumdayız ve bu zaman da tabii ki reaksiyonlarımız da normal değil. Yani şöyle deyin, mesela okullardan demin bahsediyorduk. Bugün bir alanda çalışan bir meslektaşımın verdiği bir örneği izniyle naklediyorum. Bu çocuklar diyorlar ki bir çocuk yeni başlayacağı okul başka bir kente geçmiş. Okul açıldı, başlıyorsun, seviniyorsun, sevinçlisin. Ben bu okula gitmek istemiyorum diyor. Ama okula gitmek istiyorum. Bu okula gitmek istemiyorum. Ben bıraktığım okula, bıraktığım arkadaşlarıma, bırakmak zorunda kaldı arkadaşlarına olduğu okula gitmek istiyorum diyor. Şimdi o nedenle kayıplar ve bunun yarattığı yas duygusu üzerimizde hala ve bu yas öyle hadi yapmayalım demekle kaybolan bir şey değil. Bunu hatırlamak ve kendimize hani acıyı paylaşmak dediniz ya başlangıçta. Duyduğumuz acının derinliğini sindirmek zaman alacak.
Disosiyasyon nedir hocam?
Pardon, orada bir teknik kelime kullanmış, ben mi söyledim, belki söylemiş oldum. Disosyasyon daha ziyade gerçeklik algısının özellikle değiştiği bir durum. Bu durum, hani bu gerçek mi, ben burada mıyım, bu benim başıma mı geliyor gibi sorular mesela. Çok bunlar aynı zamanda geçerli sorular. Biraz önce muhabir arkadaşımız da hani bahsetti ya, kendi başına geldiğinde yani gerçek olup olmadığıyla ilgili bir şeyin şüpheye bile insan düşebiliyor. Bunun gündelik yaşamda bir afet süreci, mesela bir travmatik bir olayla karşılaştığınızda gündelik yaşamda değişik şekillerde devam edebiliyor. Kendinizin gerçeklik algısının bozulmasıyla karakterize bir durum.
Sizin galiba bir şeyinizde, röportajınızda denk geldim. Disosiyasyon ve yas tutmanın ayrıştığını söylüyorsunuz siz.
Evet, yani daha travmatik durumlar, yani biraz önceki bu enkaz altın travmanın daha doğrudan, daha künt ve keskin olduğu durumlarda disosyasyon belirtileri, yani bu biraz önce bahsettiğim o gerçeklik algısının bozulması, kontrolün zayıflaması, kaçınma davranışları değişik durumlarda bu travmatik olayın tekrar tekrar zihinde canlanması gibi bazı belirtiler daha çok oluyor.
Bu ne demek tam?
Dolaylı olarak ya da depremin ya da afetin merkezine bir tür uzakta olduğunuzda, coğrafi merkez değil sadece, yaşanan olaydan daha az etkilendiğinizde, doğrudan etkiniz azsa ama bu kayıpların varlığını yoğun bir şekilde yaşadığınızda ve geçmiş kayıplarınız hele varsa, daha önce de geçmiş kayıp nedir? Ebeveyn kaybı, arkadaş kaybı, ülke kaybı, örneğin ülkesini bırakıp ülkemize sığınmış insanlar var. Bu kişiler zaten bir travmatize olmuş vaziyette. Mesela onların özellikle ruh sağlığı ile ilgili riskleri de aynı şekilde çok yüksek.
Bir yanda yeter artık deprem haberi duymak istemiyoruz, içimiz karartıcılar var. Bir yanda da 7/24 deprem haberleri seyredip sürekli bununla ilgili bir şeyler takip edenler var. Bunun doğrusu neresi, hangisi?
Doğrusu mu bilmiyorum ama benim hani bir dostça tavsiye diyelim, yani belki bir uzman tavsiyesi olarak tam arkasında durabilir miyim? Yani her şeyde olduğu gibi bir ayara, bir zamana mesela bağlamayı tavsiye ederim. Mesela sosyal medyaya bakmayı belli bir zaman dilimine sınırlamayı, işte saat 5'te ve işte akşam 10'da vesaire gibi. Yine bu konularla ilgili bir şey izlemeyi, bir şey öğrenmeyi ya da bir şey konuşmayı da bir takvime bağlamayı tavsiye ederim. Yani bu İstanbul'da yaşayan birisi için mesela söylüyorum. Afet bölgesindeki vatandaşlarımız için şu anda bu tavsiyeler falan
Tabii yok değil. Tabii tabii.
Kusura bakmasınlar, onlarla ilgisi yok. Onların sıkıntı ve temel dertleri öncelikle temel ihtiyaçlarının hala karşılanması, güvenliğin sağlanması, barınma ihtiyaçlarının tam olması, beslenme ihtiyaçlarının, temizlik ihtiyaçlarının. Mesela temizlik ne kadar önemli. Kadınların hijyenik ped ihtiyacı geçenlerde yine birçok yerde dile getirildi. O kadar çok karmaşık ihtiyaç var ki bu ancak iyi bir liderlik, el birliği, dayanışma ve iyi bir koordinasyonla ihtiyaç sahiplerine her şeyin gitmesi.
Ya programın başında o kadar güzel söylediniz ki önce temel ihtiyaçlar, ondan sonra.
Yine orada bitirmek bence en önemlisi. Temel ihtiyaçlardan birisi de, ama unutmayın, sadece yeme, içme, ısınma, barınma değil. Tabii ki bunlar çok önemli. Yakın olduğumuz ya da yakın hissettiğimiz başkalarıyla birlikte olma, başka insanlarla birlikte olma. Çünkü insan, dil dahil, insanın hemen hemen her özelliği başka insanlarla birlikte olarak gelişmiş ve başka insanlarla birlikte olmak üzere ortaya çıkmıştır.
Sizin bir konuşmanızda benim o çok sevdiğim, size anlattığım o TEDx konuşmalarınızdan bir tanesi de diyorsunuz ki bazı duyguları anlamak için beklemek, zaman vermek gerek diyorsunuz. Acı da bir duygu, öyle değil mi?
Doğru.
Şimdi çok büyük bir acı yaşıyor Türkiye. Yani deprem bölgesindeki insanların yaşadığı acı çok bambaşka bir acı ama onun dışındaki insanlar da hepimiz de bir acı yaşıyoruz. Bu acının tamamen unutulması mümkün değil. Yani imkansız, ne bizim için ne bir başkası için. Ama zaman içerisinde biraz daha dinmesi, daha yaşayabilir hale gelmemiz mümkün mü? Ve bunu nasıl yapacağız biz? Biraz önce çok güzel söylediniz. Yani birlikte olma hissi çok önemli. Evet, başka ne yapmamız gerekiyor?
Ortak bellek diye bir, yani kolektif bellek, ortak bellek diyebileceğiniz şeyler. Yani bu acının kaynağı olan kayıpların hatırlanacak, hep hatırlanacakları bir yer bulması gerekiyor. Çünkü acıyı arttıran, biz hatırlamazsak kaybettiğimiz kişiyi unutma korkusu. Bu etkenlerden birisi. Bir başka şey de tabii adalet duygusu. Örneğin adalet duygusu derken de eğer bir haksızlık, bir yanlış, yani hakikaten nasıl öldüğü bilmek bile insanların istediği şeylerden birisi. Bir cenazeye kavuşma arzusu, hiç olmazsa birçok kişi biliyorsunuz bir cenazeye hiç olmazsa cenazesini elde edeyim dediğinde bu duyguları dile getiriyor. O nedenle kayıplar olan insanların acılarını yaşayabilmeleri ve bunun doğal bir yas sürecinde olması için yapılabilecek çok şey var. Ama öncelikle bir durup nefes almalarına imkan vermek ve toplumun geri kalanının onların acılarının meşruiyetini görmesi.
Bir diğer tarafta da şey var. Şimdi siz biraz önce dediniz ya, rutinler çok önemli. Bu tip süreçlerde rutinlere geri dönülmesi, devamlılığı çok önemli bir iyileşme hali.
Hayatın devamlılığı ya da yeni rutinlerin oluşması. Rutinlere geri dönemeyebiliriz. Birçok yerde rutinlere, yani rutinlere o şekliyle geri dönemeyebiliriz.
Şimdi şu dönemde ben şeyi görüyorum. Normalleşme çabası olan, gayreti olan insanlara karşı bir de böyle bir öfke, nefret de var. Şimdi atıyorum işte Instagram'a bugün işte bir fotoğraf koyan birinin altına şey yazıyorlar. Bu ne böyle? İşte adam mesela atıyorum spor yorumcusu bir kendi işiyle ilgili bir şey yapmaya çalışıyor. Kendi rutini bu aynı zamanda. Böyle bir video koyuyor, altına bir bakıyorum şey. Şimdi futbol konuşulacak zaman. Tamam, şimdi futbol konuşacak zaman değil de bir yandan da buna karşı böyle bir tavır var. Yani işte belli bir zaman sonra insanlar sizin bahsettiğiniz rutinlerine dönme gayretine girmeye çalışıyorlar. Fakat ciddi bir toplumsal, yani toplumsal da demeyeyim ama karşılarına bir kitle tavrıyla karşılaşıyorlar. Bu da vazgeçirtiyor.
Evet, onu biliyorum. Yani
İşte şey gibi, niye güldün gibi, işte ne bileyim niye fotoğraf koydun gibi, niye işte, anladınız galiba söylediğim şey.
anladım. Evet, yani şöyle bunu çünkü hepimiz farklı yoğunlukta ve farklı süreçlerde hissediyoruz. Kimimiz o yoğun üzüntüyü, belki o protesto eden kişinin üzüntüsünü, o rutinine dönmeye çalışan, ne bileyim futbol oynayan diyelim ya da futbolla ilgili bir şey koyan kişi belki daha sonra hissedecek. Henüz hissetmemiş.
Ya şey vardı, bugün bir video vardı.
Bazı insanlar mesela duyguları çok hissedemediklerini ifade ediyorlar.
Dün bir hanımefendi, hani tanınmış bir hanımefendi, arkadaşları yemeğe gitmiş. Çekmişler falan işte, bayağı böyle bir şey, niye yemeğe gittiğini soruyor adeta insanlar yani. Arkadaşlarına niye yemek yedin falan gibi soru. O da izah etmeye çalışıyor falan böyle, hani ya arkadaşlarımla yemeğe gittim aslında çok eğlenmedik falan.
Her soruya bir cevabımız olması da gerekmiyor. Ama oradaki şeye dikkat edin. Yani orada tabii ki duyarsızlıkla, çünkü bu tür büyük afetlerden sonra bir kısım insan bazen bu duyguları yeterince kuvvetli duyamadığı için suçluluk hissediyor. Yani acaba diyor, yani ben de bir çünkü şok ve duyarsız, şokun etkilerinden bazıları duyarsızlaşma derken hani herkesin gözünün içine baka baka bir şey yapmayı kastetmiyorum. Ama bazılarımız üzüntüyü herkes kadar yoğun hissetmiyor olabilir. Bu hissetmeyecekleri anlamına da gelmiyor bu arada. O nedenle farklılığı, değişkenliği çocuklarda mesela birçok kişi çocuklara bugün baktığında çok böyle aman aman bir durum olmadığını görebilir. Birçok çocuğun oyun sokaklarda oynadığını görebilir, güldüğünü görebilir. Bu umursamadıkları ya daha yakın zamanda belki annesini babasını kaybetmiş bir çocuk bile olabilir bu. Bu umursamıyor ya da üzülmüyor anlamına gelmiyor. Sadece şu anda hissedebildiği bu. Çocuklar demişken çocukların okullar kadar oyun alanları çok önemli. En hızlı şekilde biliyorsunuz aslında kentlerde çok az olan Oyun alanları, parklar, bunların çoğaltılması, çocukların bir araya gelmesi için imkanlar verecek toplu birlikte olma alanlarının, geniş alanların çoğaltılması şu dönemde temel ihtiyaçlardan birisi olarak artacak. Çadır kentlerde umarım bu ihtiyaçlar gözetiliyordur ya da kurulacak prefabrik yerler ya da başka durumlarda, yani kalıcı konutlara geçilmesinin beklenmemesi lazım bazı, bazı ihtiyaçlar için.
Şimdi onu soracaktım size. Geçen hafta ben Maraş'a gittim hocam. Maraş'ta işte orada haberler yaparken bir doktor hanımefendi dedi ki ben ihtiyaç listesini söylüyordum o anda. Lütfen dedi oyuncak da der misiniz dedi çocuklar için. Ya dedim ki doktor hanım hani ben şimdi burada çadır diyorum, yemek diyorum, mont, battaniye diyorum, oyuncak falan. Ben hekimim, bana güvenebilirsiniz dedi.
Güzel söylemiş.
Şu an çocuklar için çok önemli bir ilaç bu dedi oyuncak.
Teşekkür ederiz. Doğru. Çünkü oyun bir temel ihtiyaç.
Ve utandım söyledim. Ama galiba oyuncak şu anda oradaki çocuklar için çok önemli bir temel ihtiyaç, öyle mi hocam?
Önemli temel ihtiyaçlardan birisi, dediğiniz çok doğru. Yani çünkü çocukların oynamak ihtiyacı var. Yani oynama. Diğer yandan çocukların şöyle bir yanı var. Çocuklar bir yandan da oynayacak alanı ve oynayacak oyuncağı bir şekilde oluşturabiliyorlar. Hele az sosyal medya başına zaman geçirmiş olan çocuklarsa bu becerileri daha taze ve diri olabiliyor. Çocukların serbest, güvenli bir şekilde serbest kalabilecekleri alanlar aslında oyun alanları dediğimiz yerler. Yani çocuklara ne yapılacağının anlatıldığı ya da yönlendirildiğinden ziyade istedikleri oyunları oynamaları, istedikleri faaliyetleri yapmalarına olanak verecek alanlar açmak. Önümüzdeki dönemin bu yeni geçici yerleşmeler sırasında geçici yerleşmenin de bir parçası olarak yapılması gerektiğini düşünüyorum.
Siz diyorsunuz ki rahatını bozan insanlar toplumu sırtında taşıyor.
Evet, geçen de öyle bir yerde konuştuk.
Bunu bir anlatsanıza. Rahatını bozan insanlar derken neden bahsediyorsunuz? Bu konfor alanlarımızdan sıyrılmaktan bahsediyorsunuz değil mi?
Kendi rahatını bozan yani. Evet, ondan yani orada rahat etme vesaire konusu konuşuluyordu. Bir meslektaşım Doktor Derya Unutmaz'la bir podcast'te geçti o. Yani kimi insan fazladan şeyler yapmaya daha yatkın. Hatta üstüne vazife sayılmayan işlere girmeye, elini taşın altına koymaya, bir iş için fazladan bir şey yapmaya, fazladan, yani beklenenden fazladan bir şey yapmaya bazı insanlar daha yatkın. Bunları kendi rahatını bozan insanlar olarak tanımlıyorum. Bir anlamda Hani krizleri fırsata çeviren lafı var ya, çok sevimsiz bir laf ama bazen kendi yaşadığı krizleri başkaları için fırsatlara çeviren insanlar var. Kendi sıkıntılarından kalkarak toplum için bir şeyler üreten insanlar var. Onun gibi insanlar çok fazla, az değil. Hepimizde böyle olma potansiyeli var. Sadece hepimizi harekete geçiren farklı şeyler. Kimimiz çocukların, kimimiz atıkların nereye atılacağını dert ediyoruz. Kimimiz ne yenecek, ne içecek, güzel şeyler yensin diye görüyorum internette. Mesela böyle lokanta şeflerin organize olup gidip mutfaklar kurmuş olması. Değil mi? Kuru ekmek de neyine yetmez diye düşünenler de olabilir insanların. Hayır, herkesin kaliteli ve iyi bir yemek yeme hakkı vardır. İşte belediyelerin aşevleri gibi diye düşünen insanlar da var. O nedenle bunların hepsi kendi rahatını bozan insan grubuna başkasını rahat ettirmek için bozan insanlar. Bir de Türkçe'de biliyorsunuz rahat batması diye bir laf var. Onu pozitif yanda kullanırsak, yani rahat sana ne, seni ne ilgilendiriyor böyle şeyler diyebileceğimiz insanlar, bazı konularla ilgili duyarlı insanlar var. Yani bu toplumsal yardım organizasyonu konusunda çalışan işte Ahbap'ta ihtiyaç haritasıydı vesaire gibi adını sayamadığım diğer kuruluşlar kusura bakmasınlar. Yani burada örnek olarak söylüyorum sadece. Yani mecburiyet olmadan yapılan işler bunlar. Sivil inisiyatif de böyle bir şey. O yüzden bu tür inisiyatiflerin yolunu açmak, önünü açmak, toplumu canlı tutan şeyler bunlar.
Bir izleyicimiz şey soruyor. Diyor ki ben deprem bölgesine yemek dağıtmak için gitmiştim. Fakat orada bizzat kendimi bir süre sonra arama kurtarma çalışmalarının içinde buldum diyor. Destek olmak için. Ve o yaşadıklarımı unutamıyorum. Bayağı enkazdan insan çıkarıldığından falan bahsediyor. Bunu unutarak mı yaşamalıyım yoksa bunu hiç unutmadan mı diye soruyor.
Unutulmayacak, yani şöyle, birincisi bu tür özellikle bu kurtarma çalışmaları ya da kurtarma bölgesinde yer almış herkes için birçok destek faaliyeti şu anda yürüyor. Sosyal medyada takip edilebilir. Ruh Sağlığı Derneklerinin Türkiye Psikiyatri Derneği mesela veya devletin bazı sağlık polikliniklerinde öncelikli durumdalar. Çünkü bu tür durumlarla karşılaşmış olmak ruh sağlığı risklerini arttırır. Nedenle bu konuda nasıl destek olunacağı yönünde mutlaka bir kişiden görüş almasını tavsiye ederim bu fedakar arkadaşımızın. Diğer yandan unutacak mıyım, unutmayacak mıyım? Neyi hatırlayacağımızı, neyi unutacağımızı genellikle seçemiyoruz.
Genel olarak böyle, değil mi? Unutmak istediğimiz bir sürü şeyi unutamıyoruz. Hatırlamak istediğimiz bir sürü şeyi de hatırlayamıyoruz. Ama iyi bir terapötik çalışma burada hatırlayacaklarımızı manalı, anlamlı bir hikaye içerisine oturtmamızı ve onun bizi unutmaya çalışmak sebebiyle özellikle hırpalamasını ortadan kaldırıyor. Hatırlayacağız ama nasıl hatırlayacağımızı kendimizin belirlememiz lazım.
Hocam çok teşekkür ederim. Az önce konuştuğuma katıldığınız için. Belki size son sözü size vermeliyim. Çünkü sizi programa çıkarmak çok kolay iş değil. Çok kıymetli zamanınız var.
Rica ederim. Öyle bir
Böyle şey bir dönemde, hassas bir dönemde zaman ayırıp buraya geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Ben size son sözü vereyim. Bizi izleyenler özellikle sizin söyleyeceklerinizi çok ciddi anlamda önemseyerek dinliyorlar. Hem deprem bölgesinden dinleyen insanlar var, seyreden insanlar var muhakkak. Hem de Türkiye'nin diğer taraflarından bu deprem gerçeğini anlamak zorunda olan bizim gibi insanlar var. Buyurun.
çok zor bir zamanda olduğumuzu hatırlamak lazım. Yani çok zor. Kayıplarımızın yoğunluğunun ben özellikle toplumun üzerindeki etkisini nasıl telafi edeceğimiz üzerine hepimiz düşünüyoruz. Yani bu alanda olan birçok kişi ve hani biraz önce insaflı olmak derken, birbirimize insanlar olarak, yurttaşlar olarak birbirimize insaflı olarak olalım derken bu dönemde hakikaten anormal bir dönem ve biz de çok normal bir durumda değiliz. Bunu hatırlamak yani ve sıkıntısı olan insanları, zorluklu yaşayan insanlara ilk destek olmanın adımı olarak da yani bir şey söylememiz gerekmiyor. Bir şey söylemesi kimsenin gerekmiyor. Yan yana oturup karşılıklı ufka bakmak bile bazen insana ya da birisiyle dirsek dirseğe yan yana oturmak bile iyi gelebiliyor. Yani dayanışma ve yakın olma zamanı olan böyle zaman toplumların hayatında az oluyor. Bunlardan birindeyiz. Çok olağanüstü.
Çok teşekkür ediyorum Profesör Doktor Yankı Yazgan. Az önce konuştum bitti.
Teşekkürler çağırdığınız için.
Önümüzdeki hafta aynı saatte biz yine buradayız. Hoşçakalın.
Yaralarımızı birlikte saracağız. Geçmiş olsun Türkiye'm.